Şehirlere nefes olan vatandaşların ortak buluşma alanı millet bahçelerinin sayıları artıyor. İstanbul'a Türkiye'nin en büyük millet bahçesi yapılıyor. İlk fidanların geçtiğimiz yıl İstanbul'un fethinin yıl dönümünde dikildiği Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde ise çalışmalar devam ediyor.
Altyapı imalatlarımızın %95'ini tamamladık. Ağaç dikimine hızlı bir şekilde start verdik. Ayrıca 70 bin metrekarelik kapalı alana yayılmış olan sosyal donatılarımız mevcut.
Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi tamamlandığında İstanbullular için adeta yeşil bir koridor olacak. Şehir parkında ayrıca spor alanları, yürüyüş ve bisiklet yolları, çocuk oyun alanları, etkinlik çayırı ve sergi alanı da yer alacak.
Aşevimiz, kütüphaneler, millet kıraathaneleri yer alacak ve seralar ve bostanlar mevcut. Bu seralarda doğal ürünlerin yetiştirileceği alanlar oluşturulmuş şekilde.
Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'ne kuzey ve güney yönünde uzanan Ab-ı Hayat Suyu denilen bir dere, kenarlarına seyir terasları, vatandaşların piknik yapabilecekleri alanlar ve dinlenme alanları da yapılacak.
Vatandaşımız buraya geldikleri zaman kesinlikle bir şehir havasından uzaklaştıklarını hissedecekler.
Olası bir İstanbul depremine karşı Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde bir de afet toplanma alanı yer alacak.
Bir afet anında 40 bin çadır kurulabileceğimiz bir alan ortaya çıkarıyoruz. Yaklaşık 165 bin kişilik acil barınma alanı oluşturulmakta.
İnsanların dinlenmeye, rahatlamaya, ailesiyle birlikte gezip dolaşabileceği böyle bir yere ihtiyacı vardı.
Çevrede oturan insanlarımız için çoluk çocuğuyla bahçede temiz havayla beraber eğlenebilir, oturabilir, dinlenebilir.
Şimdi en azından millet dinlenmek için orada oturur.
Dünyada bu büyüklükte 5. sırada, Türkiye'nin de en büyük şehir parkı olma özelliğini taşıyacak.